Selam dostlarım, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün Jennie'ye tembel diyen grup hakkında konuşacağız. Abone olup like attıysanız başlıyorum. Evet, Jennie'ye tembel diyen grubun ismi Kaachi ve bu grup bir K-pop grubu değil arkadaşlar. Ama kendilerine K-pop grubuyuz diyorlar. Peki neden değiller? Çünkü K-pop grubu olabilmeniz için Kore'deki bir şirkette stajyer olmalı, sonra da çıkış yapmalısınız. Ancak bu grup İngiltere grubu ve gruptaki tek bir Koreli olan üye var ve şarkılardaki danslar diğer K-pop gruplarından çalınmış ve içinde Lisa'nın partı olan kısımlar var. Ve ek olarak biliyorsunuz Blackpink, B T S, Twice, EXO gibi zirvede olan gruplar stajyerlik dönemini atlatmak için çok çalıştılar ama bu grup stajyer bile olmadan biz K-pop grubuyuz diyorlar. Ama ben dürüst olacağım, gruptaki Koreli olan kız güzelmiş, keşke gerçek bir K-pop grubunda çabalayarak olabilseydi. Jennie'ye tembel demelerinin nedenin tamamen kıskandıkları ve ilgi çekmek için dediklerini düşünüyorum ben. Siz de bu konu hakkında ne düşündüklerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Sizi seviyorum, hoşçakalın.